Evet, çalışan temsilci sayıları. Yaklaşık her sınavda soruyorlar. İyi bilmekte fayda var. Evet, 500 çalışan demiş, tam sınırda vermiş. Evet, tam sınırda vermiş. Çünkü 101 ile 500 arası 3, 500 ile 1000 arası 4. 501 olsa 4 olacaktı. Evet, işveren ne yapacak? İş yerinde değişik bölümdeki riskler ve çalışan sayıları göz önünde bulundurarak ne yapacak? Çalışanlar arasında yapılacak seçim veya seçimle belirlenemediği durumda atama yoluyla çalışan temsilcisi ayarlayacak. Evet, çalışan temsilci sayıları diyoruz. 2 ile 50 arası çalışan varsa bir tane. 2 ile 50 arası 1. 51 ile 100 arası 2. 101 ile 500 arası 3. 501 ile 1000 arası 4. 1001 ile 2000 arası 5. 2001 üzeri çalışan varsa 6 tane çalışan temsilcisi ne yapacak? Görevlendirecek arkadaşlar.